Arkadaşlar merhaba. Genel Muhasebe iki dersimizin yedinci hafta üçüncü dersine hoş geldiniz. <clears throat> Bu derste arkadaşlar alacakların dönem sonunda değerlemesi konusuyla ilişkili olarak yapılacak işlemler var demiştik geçen hafta ikinci, daha doğrusu ikinci dersimizde. E, alacakların dönem sonunda değerlemesinde iki boyut var. Birinci boyut alacakların tahsil kabiliyeti bakımından değerlendirilmesi. İkinci olarak arkadaşlar alacakların tasarruf, diğer bir tabirle peşin değer ile gösterilmesi. Tabi muhasebe ideali açısından konuşuyoruz. Muhasebe ideali açısından arkadaşlar alacakların vadesi belirli olan alacakların, ki alacakların çoğunun vadesi belirlidir, E, tasarruf değeriyle gösterilmesi arzu edilir, istenir, beklenir muhasebe ideali açısından. Tasarruf değeri nedir arkadaşlar? Tasarruf değeri Türkçe'de peşin bedel, şimdiki değer, bugünkü değer şeklinde farklı kavramlar da var. Bu kavramların hepsi birbirinin eş anlamlısı olarak kullanılıyor. Tasarruf değeri söz konusu e, kalemin, varlığın, ki konumuz burada alacak olduğuna göre alacağın değerleme gününde sahibi için arz etmiş olduğu gerçek değer olarak tanımlayabiliriz. Present value şeklinde İngilizce bir kavram var arkadaşlar. Kısaca P V diyebiliriz. E, şimdiki değer, bugünkü değer, tasarruf değeri, peşin değer anlamında e, bir kavram. Söz konusu alacağın değerleme günü itibariyle e, sahibi için arz etmiş olduğu değeri ifade ediyor. İngilizce kavramını da ifade etmiş olalım. Evet, Reeskont uygulaması arkadaşlar deniyor buna. Diğer bir tabirle şu şekilde ifade edelim. Reeskont uygulaması alacakların değerleme günü değerleme gününde ifade etmiş olduğu gerçek değeri göstermesini sağlamak üzere e, sağlamaya çalışan bir uygulama. Reeskont. Şurada T'yi unutmuşuz. Bu uygulamaya Reeskont uygulaması deniyor. Yani Reeskont uygulamasının amacı nedir arkadaşlar? Ki Reeskont sadece alacaklar için yapılmaz, borçlar için de yapılır. Yani borçların da değerleme günü itibariyle ifade ettiği ta, e, peşin değer, tasarruf değeri üzerinden gösterilmesini e, sağlamak üzere borçlar için de reeskont uygulamasının yapılması söz konusudur. Ama bizim bu konumuz burada alacaklar olduğu için alacaklar üzerinden reeskont uygulamasını anlatacağız. Tekrar ediyoruz. Reeskont arkadaşlar alacakların e, değerleme gününde, bilanço gününde e, tasarruf değeriyle, peşin değeriyle gösterilmesi sağlayan uygulamanın adı. Şimdi arkadaşlar e, videonun baş, başında, başlangıcında size bir örnek sunmuştuk. O örnek üzerinden konumuzu e, anlatmaya çalışacağım. Şimdi e, niye böyle bir uygulamaya ihtiyaç var? Bunun amacı ne? Onu kısaca anlatmaya çalışalım örnekler üzerinden. Şöyle bir zaman çizelgesi çizdim arkadaşlar. Elimizde mesela işte bu örnek açısından baktığımız zaman e, otuz bir on iki iki bin on beş itibariyle değerleme günümüz, bilanço günü. Bugünün özelliği ne arkadaşlar? Bilanço bu tarih itibariyle e, yayınlanıyor. Bu tarih temel alınarak hazırlanıyor. Dolayısıyla gerekli işlemlerin e, yapılması gerekiyor. Değerleme işlemlerinin yapılması gerekiyor. Muhasebe içi envanter, muhasebe dışı envanter. Neyse. E, dolayısıyla bu tarih itibariyle ne yapıyoruz arkadaşlar? İşte reeskont uygulaması. Niye yapıyoruz? Neden yapıyoruz? Amacı nedir? Onu anlatmaya e, gayret edeceğiz. E, elimizdeki senedin nominal bedeli, nominal bedel senedin üzerinde yazan tutar seksen dört bin. Yani diğer bir tabirle vade tarihinde, ki bu senedin vade tarihi otuz bir on iki itibariyle sor, e, örnekte bize verilmiş iki yüz kırk gün sonra, yani sekiz ay sonra, yani bir Eylül iki bin on altı tarihinde biz bunu bir e, sıkıntı olmazsa seksen dört bin T L üzerinden ne yapacağız? Tahsil edeceğiz. Kişide düzenleme tarihi de otuz bir on iki itibariyle yirmi dört gün önce arkadaşlar. Şimdi şöyle bir tabir vardır arkadaşlar. Finansman derslerinde daha detaylı olarak göreceksiniz. E, Cebimdeki yüz lira bir ay sonra tahsil edeceğim yüz liradan daha değerlidir. İşte bu paranın zaman kavramı ile ilgili olarak bir e, tanımlama, bir ifade arkadaşlar. E, zaman paranın değerini etkileyen bir e, faktör. Cebimdeki para, cebimdeki yüz lira bir ay sonra elde edeceğim yüz liradan daha değerlidir. Evet, eğer bunu doğru olarak kabul edeceksek, dikkate alacaksak, örneğimiz açısından baktığım zaman seksen dört bin T L otuz bir on iki iki bin on beş itibariyle İşletmeye ne ifade ediyor? Biraz daha açalım konuyu. Daha basitleştirelim. seksen dört bin vadesine iki yüz kırk gün olan seksen dört bin liralık nominal bedelli senedi ben şu tarihte paraya dönüştürmeye çalışsam, iskonto ettirmeye çalışsam seksen dört bin lira elde eder miyim? Elde edemem. Dolayısıyla işte ne kadar elde ederim? Ne kadar e, otuz bir on iki iki bin on beş itibariyle ne kadarlık bir tutara tekabül ediyor? İşte peşin değeri nedir? Tasarruf değeri. Şimdiki bugünkü değeri nedir? Evet, bunun üzerinden bilançoda bu ben bu alacak senedimi gösterirsem bilançoyu daha doğru tasarlamış olurum. Daha doğru göstermiş olurum. İşte amaç bu arkadaşlar. Reeskont uygulamasının amacı bilançoda alacak alacakların daha doğru bir tutar üzerinden. Çünkü e, burada otuz bir on iki tarihi itibariyle ifade ettiği gerçek değer üzerinden gösterilmesi daha doğru bir bilanço gösteriminin sağlanması açısından nedir arkadaşlar? Faydalıdır. Evet, şimdi bunu yaparken peki otuz bir Aralık iki bin on beş itibariyle bu e, alacağım ki bizim örneğimize alacak senedi seksen dört bin lira nominal bedelli. Bugünkü değerini nasıl ifade edeceğim? Veya nasıl bulacağım? Şimdi iki yaklaşım var arkadaşlar. Kitabınızdaki yaklaşım iç iskonto uygulaması yoluyla bunun ortaya çıkarılması. Formül var. Reeskont tutarını doğrudan ortaya çıkaran bir formül. Peki reeskont tutarı nedir arkadaşlar? Reeskont tutarı şudur. Söz konusu alacağım bugünkü değerine ulaşmasına aracılık eden tutar formül, iç iskonto formülü e, doğrudan bu tutarı bize veriyor. Bu formül nasıl? Reeskont tutarı eşittir. Alacağım vade sonundaki tutarı, yani nominal bedel seksen dört bin çarpı, bu formül gün üzerinden tasarlanmıştır. Bizim e, örneğimizde ıskonto haddi veya ıskonto oranı, resmi iskonto haddi, faiz oranı diyebiliriz. yüzde otuz olarak verilmiş. otuzu buraya doğrudan yerleştiriyoruz. Çünkü formül ona göre tasarlanmış. Çarpı vadeye kalan gün. Bu önemli arkadaşlar. Vadeye kalan günü kullanıyoruz. Keşide tarihinden e, değerleme gününe kadar geçen süreyi kullanmıyoruz. Çünkü bu formülün tasarımı şu şekilde tasarlanmış. E, şu seksen dört binden hareketle bu seksen dört binin içerisindeki reeskont tutarını hesaplama yaklaşımıyla tasarlanmış. Dolayısıyla bu seksen dört bin içerisinde iki yüz kırk güne düşen, e, tekabül eden, isabet eden, iki yüz kırk güne isabet eden bir faiz tutarı var. Bir reeskont tutarı var. Dolayısıyla iki yüz kırkı burada kullanmamız gerekiyor. Vadeye kalan süreyi kullanmamız gerekiyor. Çarpı iki yüz kırk bölü otuz altı bin. otuz altı bin burada şu anlama geliyor. Yani bir yılın üç yüz altmış gün üzerinden e, kabul edildiğini anlıyoruz burada. E, Eğer üç yüz altmış beş gün kabul edilecek olsa bu otuz altı bin değil otuz altı bin beş yüz olarak kullanılması lazım. Neyse, artı parantez içinde faiz oranı çarpı vadeye kalan, vadeye kalan gün e, ve parantez içine alıyoruz. İlk önce şunları otuz ile iki yüz kırkı çarpıp otuz altı bin ile toplayıp yukarıdaki pay tutarıyla pay tutarın, e, pay tutarıyla bölüyoruz arkadaşlar. Bölme işlemi tabi tutuyoruz ve reeskont tutarı on dört bin. on dört bin neymiş? Reeskont tutarı. Yani seksen dört bin liradan on dört bin liraya düştüğümüz zaman geri kalan e, yetmiş bin arkadaşlar otuz bir Aralık itibariyle elimizdeki seksen dört bin nominal bedelli e, alacak senedinin bize e, otuz bir Aralık on iki iki bin on beş tarihli tasarruf değerini veya peşin bedel, şimdiki değer, bugünkü değer ne derseniz bize vermiş oluyor. Ve biz muhasebe kaydı yaparken arkadaşlar reeskont tutarını kullanacağız. Niye reeskont tutarını kullanacağız? Çünkü muhasebede bildiğiniz üzere e, senetler nominal bedel üzerinden muhasebeye kayıt ediliyor. Dolayısıyla ben bu reeskont uygulamasında bu senet seksen dört bin üzerinde şu anda gözüküyor. yetmiş bin üzerinden göstermek istediğim için yetmiş bine düşürebilmem için işte bu reeskont formülü, reeskont tutarını kayıt altına almam lazım. Yani reeskont tutarını ne yapmam lazım? O yetmiş binden düşmem lazım. Onun için reeskont e, formülü doğrudan bu tutarı vermesi açısından bir kolaylık sağlıyor şeklinde düşünülebilir. Ama ben tabii kitabınız bu yaklaşımı benimsemiş. İkinci bir yol daha var arkadaşlar. Aynı kapıya çıkan ki ben ikinci yolu tercih ederim. Çünkü bu ikinci yolda kullanacağımız e, formül e, birçok yerde, hayatın birçok alanında da kullanılabilir bir formül. Bu formül direkt present value, yani bugünkü değer, tasarruf değerini bulan bir formül arkadaşlar. Bugünkü değer eşittir veya tasarruf değeri peşin bedel eşittir e, senedin alacağı vade sonundaki bedeli seksen dört bin bölü bir artı parantez içinde faiz oranı, ki burada faiz oranı otuz şeklinde değil sıfır otuz şeklinde yazmamız lazım. Yani otuz bölü yüz şeklinde ya da sıfır otuz şeklinde yazmamız lazım. Çarpı, şimdi bu yıllık olduğuna göre, şu faiz oranı ıskont haddi yıllık olduğuna göre arkadaşlar vadeye kalan süreyi de yıllık cinsten vermem lazım. Vadeye kalan e, süre iki yüz kırk gün. Bunu nasıl e, yıl cinsinden ifade ederim? üç yüz altmış iki, pardon, iki yüz kırk bölü üç yüz altmış yıl şeklinde ifade ederim. Onun için ne yaptım? iki yüz kırk bölü üç yüz altmış dedim. Bir yılı üç yüz altmış kabul ederek. Burada da üç yüz altmış kabul etmiştim. Bu formülden hareketle arkadaşlar bugünkü değeri otuz bir Aralık iki bin on beş tarihi bugünkü değeri yetmiş bin T L olarak buluyoruz. Yani buradan hareketle reeskont tutarını bulmak için reeskont tutarı eşittir future value. Future value dediğim burada dediğimiz arkadaşlar E, alacağın vade sonunda ulaşacağı değer, gelecek, gelecekteki değer anlamında future value. Şimdi bir an işte nominal bedel, alacağın üzerinde, senedi üzerinde yazılı olan bedel, nominal bedel aynı ne olmuş olur arkadaşlar? Gelecekteki değer olmuş olur finans e, disiplini açısından. seksen dört bin eksi bugünkü değer, yani otuz bir Aralık itibariyle işlemlerimizi yapıyoruz. Düştüğümüz zaman reeskont tutarı on dört bin olarak ne yapmış oluruz? Aynı sonuca ulaşmış oluyoruz arkadaşlar. Şimdi reeskont tutarına ulaştığımıza göre demek e, ve işte otuz bir Aralık iki bin on beş tarihi itibariyle söz konusu alacak senedinin de e, yetmiş bin liralık bir tasarruf değerine sahip olduğunu anlamış olduk. Şimdi geldik formülümüze arkadaşlar. Bunu muhasebe diline çevirmemiz lazım. Muhasebeye anlatmamız lazım. Nasıl anlatacağız? otuz bir on iki iki bin on beş itibariyle ben ne yapmaya çalışıyorum? Muhasebede seksen dört bin T L üzerinden gözüken bu alacağı yetmiş bin üzerinden göstermek üzere tutarını azaltacağım. on dört bin lira tutarını azaltacağım. E benim alacağım nedir? İş, e, muhasebe açısından varlıktır. Bu varlığın tutarını on dört bin lira azaltılması demek gider etkisinin doğması anlamına gelir. Gider. Nasıl reeskont uygulaması sonucunda bir gider etkisi ortaya çıkıyorsa M S U G T diyor ki altı yüz elli yedi reeskont faiz gideri hesabı kullan. Ondan dolayı bunu kullandım. on dört bin lira yazdım. Bu on dört bin lirayı da ne yapacağım? Alacağımdan düşeceğim. Yalnız bu alacağımdan düşerken M S U G T bana diyor ki doğrudan düşme, endirekt kayıt yöntemi. Yani sana aracı bir hesap veriyorum. O hesabın adı nedir? yüz yirmi iki alacak senetleri reeskontu on iki nolu ticari alacaklar grubunda tasarlanmış olan bir hesap. Nasıl bir hesap? Pasif karakterli. Nasıl? Aktifi düzenleyici bir hesap. Alacak çalıştırdım. Bu kaydı yaptıktan sonra bilançoda nasıl bir görüntü oluşmasına neden oluyorum? Bakalım. yüz yirmi bir alacak senetleri bilançoda otuz bir Aralık iki bin on beş itibariyle ne olarak gözükecek? seksen dört bin olarak gözükmeye devam edecek. Çünkü bakın dikkat ederseniz bu arada alacak senetlerini kullanmadım. Çünkü endirekt kayıt yöntemi. Alacak senetleri reeskonto hesabı burada aktifi düzenleyici olduğu için pasif karakterli alacak bakiyesi veriyor. Bu alacak bakiyesi bilançonun aktifinin eksi olarak gözükür. Çünkü aktifi düzenleyici olarak M S U G T tasarlamış. Eksi on dört bin ve bizler finansal okur yazar olarak bunun tasarruf değerinin yetmiş bin lira olduğunu anlıyoruz. Aynı zamanda bunun nominal bedelinin alacak senedi üzerinde yazılı olan tutarın seksen dört bin olduğunu da ne yapıyoruz? Anlıyoruz arkadaşlar. Devamında, bu kaydın devamında bir Ocak iki bin on altı tarihi itibariyle şöyle bir kayıt da yapmamız lazım arkadaşlar. Alacak senetleri reeskonto hesabını ters çalıştırmak suretiyle kapatıyoruz. Bunun e, borç çalıştırılması varlıkların arttırılması anlamına gelir.
Bakın bunu alacak çalıştırdık. Çünkü bu alacak senedinin tutarını dolaylı yollardan azaltıyor. Onun için gider etkisi doğdu. E, bunu kapatırken sol tarafına çalıştırıyoruz. Yani bir varlık artışı gibi olmuş oluyor. Çünkü bunu e, şuradan düştüğünüz zaman, bakın bunu kapattığınız zaman ne olmuş oluyor? Varlıklar seksen dört bine yükselmiş oluyor. Böyle olsaydı yetmiş bin. Demek ki bunun sol tarafının çalıştırılması varlıkların artması anlamına gelir. Bir gelir etkisi ortaya çıkıyor. Niye gelir etkisi ortaya çıkıyor? Reeskont uygulamasından dolayı bir gelir etkisi ortaya çıktığı için arkadaşlar M S O G T'nin bize bu bağlamda sunmuş olduğu altı yüz kırk yedi reeskont faiz gelirleri hesabını kullanıyoruz. Ee, gelir alacak çalışması lazım. on dört bin yazıyoruz. Bu şekilde reeskont uygulamasını arkadaşlar tamamlamış oluyoruz. Ve e, yedinci haftanın e, üçüncü dersini bu şekilde bitirmiş oluyoruz arkadaşlar. E, sekizinci haftanın ilk dersinde e, görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.